Üst düzeye hoş geldiniz. Bugün yatırımlar ne yöne doğru gidiyor? Yükselen pazarlar arasında Türkiye nasıl konumlanıyor konuşacağız. Yatırım yoluyla oturum programları dünyada neden var? Hem Türkiye'ye ilgiyi konuşacağız hem de globalde trendler nasıl değişiyor onu konuşuyor olacağız. Henley Partners Türkiye Direktörü Burak Demirel bizle beraber olacak. Aynı zamanda çok ilginç ve enteresan Henley Partners'ın küreselde yaptığı araştırmalar ve endeksler var. Vaktimiz oldukça da onlara değiniyor olacağız. Burak Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Arzu Hanım, merhabalar.
Şimdi tabii çok geniş bir konu ve aslında çok gündem olan bir konu. Birçok konu var. Bu aslında vize problemini de sizle burada soracağız, konuşuyor olacağız.
Hı hı.
Ama öncelikle şöyle genel bir başlamak gerekirse yatırım yoluyla oturum. Yani dünyada neden böyle bir şeye ihtiyaç var?
Hı hı. Hı hı.
Bu nasıl bir trend oldu, yani gelişti, şu anda nasıl ilgi var? Biraz konuşabilir miyiz?
Ya şimdi evet tabii dünyada baktığınızda yaklaşık olarak 200 tane ülke var diyebiliriz ve bunların 100 tanesinde farklı regülasyonlar ve kanunlar var.
Tabii. Tabii.
Bu kanunlar aracılığıyla da insanlar, yatırımcılar o ülkelerden vatandaşlık veya oturum alabiliyorlar. Bunlardan aktif bir şekilde yapılan, yani popüler olan bu kanunlardan bazıları pratikte çok uygulanabilir değil ve insanları cezbetmiyor. Aktif bir şekilde yapılanları ve popüler olanları 30 küsür tanesi.
Evet.
Bu programların temel amacı baktığınızda ucuz finansman yakalamak ve varlıklı güçlü aileleri ülkeler kendi vatandaşları olarak istiyorlar. Aynı zamanda kendi ülkelerinde daha fazla vakit geçirsin istiyorlar. Bundan dolayı bu tip kanunlar var. Ve bu sektörün yaklaşık olarak dünyada büyüklüğü yaklaşık 30 milyar dolar civarında.
Milyar dolar bayağı da varmış.
Hı hı.
Peki şimdi en çok tercih edilen oturum programlarını soracağım ama tabii Türkiye için de çalışmalar var.
Hı hı.
Detaylı olarak onları da konuşacağız. Öncelikle genel olarak en çok tercih edilen programlar neden tercih ediliyor ve hangileri?
Yani baktığınızda bu tercih meselesi de yine insanların varlıklarıyla, servetleriyle doğru orantılı.
Bağlantılı tabii.
Evet, yani servet seviyeniz arttıkça opsiyonlarınızın sayısı artıyor. Opsiyonlarınızın sayısı arttıkça da yapabileceğiniz planlama çeşitliliği artıyor. Ama temel motivasyon burada insanların bu işi yapmasındaki temel motivasyon riskleri dağıtmak. Yani farklı ülkelerde oturum ve vatandaşlık sahibi olup farklı ülkelerin risklerinin içerisinde barınmak. İşte buna nasıl örnek verebiliriz? Mesela işte insanlar finansal yatırım yaparken dolar, euro yatırımları yapıyorlar.
Mesela.
İşte bir sepet yapıyorlar, finansal sepet yapıyorlar.
Tabii.
İşte bu finansal sepetin içerisinde farklı finansal enstrümanlar bulunduruyorlar. Aynı şekilde mesela işte tekstilde başarılı bir iş insanı gidiyor bankacılığa yatırım yapıyor veya işte gidiyor yeme içme sektörüne yatırım yapıyor. Neden? Sektörlerin risklerini dağıtmak için. Bireyler de aynı şekilde kendi kişisel risklerini dağıtmak için farklı bölgelerden vatandaşlık ve oturum alıyorlar ve bunun portföyünü, sepetini yapıyorlar. Bir yandan da tabii ki küresel vatandaş olmak istiyorlar.
Küresel tabii ki, yani bir ülkede önemli değil. Mesela yazı bir yerde geçirmek isteyebilir, kışı başka bir ülkede olmak isteyebilir, değil mi?
Evet.
Yani böyle
Evet, aynen. Birçok farklı ülkede bulunmak isteyebiliyor. Yani mesela kış dönemlerinde Dubai'de, yazın Bodrum'da <laughs> değil mi?
mesela oluyor.
Veya farklı bir dönemde Monaco'da bulunmak isteyebiliyor insanlar.
Biliyor. Evet ve şu anda Covid sonrası da trend olmuş durumda diyebiliriz, değil mi?
Hı hı.
Peki bu vize problemine gelmek istiyorum çünkü bunda yani gerçekten çok fazla zorluk çekiyoruz.
Hı hı.
Hala da bu vize problemi devam ediyor.
Hı hı.
Ya bu da nasıl, neden böyle bir problem yaşanıyor? Nasıl bir çözüm gelecek? Özellikle mesela ihracatçılarımız, yani turistik taraftan zaten alınamıyor.
Hı hı.
Orayı geçtim ama iş insanları için de çok zorlayıcı. Mesela ihracatçı da gidemiyor fuara veya bir yere.
Evet, yani baktığınız zaman şimdi bunu hep beraber izledik bu dönemi, bu vize kriz dönemini belki de hala da devam ediyor diyebiliriz.
Devam ediyor.
Birçok ihracatçı sizin de bahsettiğiniz gibi fuarlara katılamadı, gidemedi. Diğer taraftan birçok sanatçı performanslarına katılamadılar, gidemediler.
Evet, konserler de iptal oldu.
Evet, bu tabii vize krizini hep beraber yaşadık.
Doydum.
Ama burada önemli olan bilmemiz gereken şey, yani vizeye sahip olmak da aslında seyahat hakkı için çok güçlü bir hak değil. Yani vize sahibi olduğunuzda bir ülkeye o size ancak uçağa binip uçma hakkı veriyor. Ondan sonra kapıda sizi gümrük memuru yine kapıdan geri çevirebilir.
Ha, tabii vizeniz olsa bile çevirebilir.
Burada evet vizeniz olsa bile o ülkeye girememe durumu olabilir.
Evet.
Bundan dolayı ne yapıyor? Varlıklı aileler bu risklerden kendilerini korumak için öncesinde bir vatandaşlık ve oturum planlaması yapıyorlar ve mümkün olduğu kadar çok vatandaşlık ve oturumla alakalı planlama yapıyorlar. İşte burada haklar açısından baktığınızda oturum hakkı vize hakkından daha güçlü bir hak. Hani size oturum sahibi olduğunuz ülkelerde yaşama, çalışma, oturma hakkına sahip oluyorsunuz. Vatandaşlık hakkı biraz daha güçlü bir hak vatandaşlık oturum hakkından. Çünkü oturum hakları da güncel politik durumlardan etkilenebiliyor.
Tabii.
Kanunlardan, değişikliklerden etkilenebiliyor.
Evet.
Ve iptal olma durumları olabiliyor zaman zaman. O yüzden en güçlü ve kesin hak vatandaşlık hakkı. Yani çifte vatandaş olmak iyi ve güçlü bir durum. Bu planlamayı yapmadan önce tabii ki bu vize krizleri dönemlerinde vize reddi alabiliyor insanlar. Aldığınız zaman bu planlamalar daha zorluğa giriyor. Daha zorlaşıyor. Çünkü vize reddiniz olduğu zaman zaten bu planlamaları da yapamıyorsunuz. Aslında bu vatandaşlık ve oturum programlarına başvuramıyorsunuz.
Tabii.
O yüzden bunu bir küresel sigorta gibi değerlendirmek lazım ve planlamayı erkenden yapmak lazım. Yani herhangi bir vize reddi almadan önce bir vatandaşlık ve oturum planlamasını yapmak gerekiyor aslında.
Zaten diyecek ki vize reddi almış, neden böyle bir prosesi başlıyor? Aslında zor bir şey.
Hı hı.
Hani almamak lazım.
Evet.
Evet, şimdi Türk yatırımcılardan bahsedelim. Hem de Türkiye çerçevesinde konuşacağım. Çünkü Türkiye'de gelen yatırımlar var. Yeni bu sene siz Henley Partners olarak da sizden dinleyeceğim ama Türk yatırımcılar en çok hangi programlara mesela ilgi duyuyor?
Hı hı.
En revaçta olan.
Yani birinci öncelikle şunu söylemek lazım. Şöyle bir algı var toplumda. Sanki sadece Türkler böyle bir planlama yapıyormuş gibi.
Bir yapıyor gibi.
Birinci olarak bu doğru değil. Bir de şöyle bir algı var.
Evet.
Yine sadece gelişmekte olan piyasalardaki insanlar böyle şeylere ilgi duyuyormuş da gelişmiş ülkelerdeki insanlar duymuyormuş gibi.
İnsanlar
Bu da çok doğru bir yaklaşım değil. Türkler neden böyle planlamalar yapıyorlar? Bunun en büyük sebeplerinden bir tanesi vizesiz seyahat. Burada ilk erişilebilir programlar Karayipler'de bulunan ülkeler. Bunlar St. Kitts Nevis, Grenada, St. Lucia gibi ada ülkeleri. Bu ada ülkelerinde belli bir bağış ya da gayrimenkul yatırımı yaparak vatandaşlık elde edebiliyorsunuz. İşte bağış miktarları 100 bin dolarlardan başlıyor. İşte Türk pasaportuyla şu an güncelde 113 ülkeye vizesiz girebiliyorsunuz ve bir Karayip pasaportuyla bunu kombine ettiğiniz zaman yaklaşık dünyadaki 199-200 ülkeden 180'ine kadar vizesiz seyahat etme imkanına sahip oluyorsunuz. Bunun dışında tabii Avrupa'da programlar var. Avrupa'da da yatırım yaparak vatandaşlık elde edebileceğiniz programlar var. İşte bunların içerisinde Malta'da istisnai yöntemlerle vatandaşlık almak mümkün. 600 bin euroluk bir bağış yaptıktan sonra 3 yıl oturum sonrasında vatandaşlığa başvurabiliyorsunuz. Aynı şekilde Malta'da yine 750 bin euro bağış yaparsanız da bir yıllık bir oturum sonrasında istisnai yöntemlerle vatandaşlık elde etmeniz mümkün. Vatandaşlık programlarının dışında tabii ki bir de oturum programları var. Oturum programlarından da birçok alternatif var dünyada ama Türklerin çok ilgi gösterdiği programlar Avrupa'da olan oturum programları. Bunların içerisinde de en popüler olanları Portekiz, Yunanistan, İtalya, İspanya, Malta gibi ülkeler yine.
biliyoruz onları.
Yani bu şekilde. Bir de tabii bazı insanlarda yani bu aslında bu planlamayı şeyden ayırmak gerekiyor. Uluslararası gayrimenkul yatırımı ile vatandaşlık ve oturum planlamayı, bu iki konuyu birbirinden ayır, evet.
O ayrı bir şey değil mi? Çünkü çok yani iç içe geçmiş gibi gözüküyor ama aslında çok ayrı.
İçi farklı farklı konular birbirinden. Tabii bazen de bu uluslararası gayrimenkul yatırımcıları yan hak olarak vatandaşlık ve oturum haklarından faydalanmak için başvurabiliyorlar bu programa.
Evet. Yani öyle pazarlıyorlar. Yani marketingi öyle yapıyorlar ama aslında o kadar.
Evet, biraz daha, evet, aynen otur, yani gayrimenkul satın al, yanında beraberinde oturum ve vatandaşlık şeklinde de tanıtılıyor.
Evet.
Evet, ama o bizim baktığımız bakış açısı değil. Biz bu planlamaları yaparken, vatandaşlık ve oturum planlaması yaparken sahip olduğunuz vatandaşlığın ya da oturumun ne kadar kaliteli olduğunu, yani aynı bir sigorta ürünü gibi içeriğinin ne olduğunu ve size ne haklar sağladığı açısından bu planlamayı yapıyoruz.
Tabii. Şimdi Türkiye'nin yürütülen Türkiye'deki o programa geleceğim. Fakat işte o Türkiye'de mesela herkes Gidiyormuş gibi, hani bu göç tarafına gelmek istiyorum.
Hı hı.
Öyle bir algı var. Yani bu algının gerçeği nedir?
Yani şimdi o tarafta bizim biliyorsunuz yaptığımız işlerden bir tanesi de raporlar, yayınlar var.
Evet.
O tarafta son dönemlerde yayınladığımız servet göçü raporu var. Ondan bahsedebilirim isterseniz.
Tamam, burada biraz bahsedelim çünkü önemli yani bu soruyla bağlantılı sormak.
Evet, evet, aynen. Yani şeyde servet göçü raporunda biz ülkelere giriş çıkış olan dolar milyonerlerinin giriş çıkışlarını inceledik. Evet. Net giriş çıkışları, ne kadar dolar milyoneri giriyor, ne kadar dolar milyoneri bir ülkeden çıkıyor diye.
Hı hı. Evet.
Birinci olarak bunlar da ilk 10, yani en çok girişin olduğu ilk 10 ülkede veya en çok çıkışın olduğu ilk 10 ülke içerisinde Türkiye yok.
Mesela yok.
Evet.
Ya bizde öyle bir algı var ama ilk onun içinde biz yokuz mesela.
Evet, sanki evet, aynen. Dünyada yokuz. İlk üçte kimler var? Mesela servet çıkışının olduğu tarafta. Birinci sırada Çin var. Mesela Çin, evet aynen.
Yani en çok Çin'den çıkış oluyor. Servet bakımı.
Evet, en çok çıkışın olduğu birinci ülke Çin. İkinci ülke Hindistan. Bunlardan üçüncü hani şaşırılabilecek, beni de şaşırtmıştı raporu <laughs> izlediğim zaman, İngiltere.
Öyle mi? Ne?
Mesela evet, İngiltere bizim için hani baktığınızda çoğu insan Türkiye'de İngiltere'de yaşamayı hayal ediyor, oraya taşımayı hayal ediyor.
Ya çok şaşırtıcı. Evet.
Ama varlıklı insanlar İngiltere'yi tercih etmiyor.
Çok enteresan.
Daha farklı ülkeleri tercih ediyorlar. Peki nereleri tercih ediyorlar? İlk üçte nereler var, değil mi?
Evet. Evet, ilk üçte nereler?
Evet, birincisi Avustralya. En çok varlıklı evet ailenin taşındığı ülkelerin başında Avustralya geliyor.
Avustralya.
İkinci en çok talep gören yer Birleşik Arap Emirlikleri. Üçüncü en çok talep gören yer de Singapur.
Singapur zaten çok yükselen pazarlarda öncü ülke diyebiliriz yani Singapur için.
Hı. Aynen. Hı
Peki şimdi Henley Partners burada birçok çalışma yapıyor. Yani Türkiye pazarının sizin için önemini zaten sormak istiyorum.
hı.
Çünkü siz birçok ülkeyle, birçok hükümetle aslında iç içe çalışıyorsunuz.
Doğru.
Burada bu pazarın önemi nedir? Türkiye pazarını nasıl görüyorsunuz? Burada yaptığınız çalışmalardan ve bu Türkiye programından biraz bahsedebilir miyiz?
Yani şöyle, bizim ilk yaptığımız iş, soru biraz uzun oldu bu arada.
<laughs> Evet, evet.
<laughs> Kapsamı çok geniş.
Evet.
Yani bizim ilk yaptığımız iş,
Ya burada neler yapıyorsunuz? Ve bu pazarın önemi daha çok.
evet, devletlere danışmanlık. Bizi bu sektörde diğer firmalardan ayıran en önemli özelliğimiz devletlere danışmanlık yapmamız bizim. Biz işin arz tarafındayız. Tabii dünyada bir sürü uluslararası danışmanlık firması var. Devletlere farklı konularda danışmanlık yapan. Ama bu yatırımcı göç sektörü alanında bizim, evet, yani tek danışmanlık yapan firma biziz diyebilirim.
Da sizsiniz. Evet.
Bugüne kadar 15'ten fazla 15 ülkeye danışmanlık yaptık bu yatırımcı göç programları için. Bunların içerisinde işte dünyanın en başarılı programlarından Malta programı var. Malta programını tasarladık. İşte Karayipler'de programların geliştirilmesinde, bunların pazarlama stratejilerinin dünyaya tanıtılmasında yine danışmanlıklarımız var. Avrupa'da Avrupa Birliği'ne aday ülkelerden Moldova ve Montenegro gibi ülkelerde de yine devletlere danışmanlık yapıp vatandaşlık programlarının tasarlanmasında çalıştık.
Bunun dışında farklı farklı tecrübelerimiz var ama işte Kazakistan'da finans merkezi mesela Astana Finans Merkezi'nin kendine özel bir yatırımcı oturum programı var. O programı tasarladık. Aynı şekilde Tayland'da yine bir yatırımcılara özel bir oturum programı var. O programı da tasarladık. Bu bizim ilk ve yani ilk çalıştığımız çalışma alanı. Bunun dışında ne yapıyoruz? Tabii ki biz varlıklı ailelere danışmanlık yapıyoruz. Varlıklı ailelere işte bu portföyümüzde bulunan 30'dan fazla programdan doğru olanlarını tercih etmelerinde birinci olarak yardımcı oluyoruz. Bir portföy oluşturmalarına, kendilerine bir vatandaşlık ve oturum portföyü oluşturmalarında.
Evet.
Sonrasında da genelde seçtikleri programların ülkelerinde bulunan ofislerimiz aracılığıyla bu işlemleri A'dan Z'ye tamamlıyoruz. Örnek vermek gerekirse işte mesela Portekiz'de oturum istedi.
Tabii.
İşte aynı zamanda St. Kitts Nevis'te vatandaşlık programına dahil olmak istedi. Biz buradaki işte ofislerimizde, Portekiz'de ofisimiz var. Orada 40 kişilik bir ekibimiz var. St. Kitts Nevis'te ofisimiz var. Oradaki ekibimiz bu işlemleri yürütüyorlar.
Türkiye'de de bir ofis var değil mi?
Evet, aynen.
Bir tane.
Efendim?
Türkiye'de kaç ofis var? Bir ofis.
Türkiye'de bir ofisimiz var. Bir tane ofisimiz var. İstanbul'da. Tabii diğer bir yaptığımız iş de bizim Türkiye'ye yatırımcılar getiriyoruz. Türkiye'de de bir vatandaşlık programı var sizin de bahsettiğiniz gibi.
Evet, ondan biraz konuşalım.
Evet.
Nasıl işliyor, nereden nereye geldik onu biraz merak ediyorum.
Evet. Yani şöyle bu Türkiye Vatandaşlık Programı'nda da bize farklı ülkelerden talepler geliyor. Bunu öncelikle şunu söylemek isterim. Yani bu ilgi çekici olduğu için bahsetmek istiyorum özellikle.
Tabii tabii.
Birçok milyarder var Türkiye'ye vatandaşlık için yatırım yapan. Bunların içerisinde Japon, Hintli, Çinli, şu anda güncelde mesela Çinli milyarder bir aile var. Türkiye'den vatandaşlık almak isteyen. Tabii bunlar bu planlamaları yaparken tek bir tek gelip Türkiye'den vatandaşlık başvurusunda bulunmuyor. Aynı zamanda yatırım da tabii yatırım ikinci aşamasında beraberinde geliyor.
Yatırım da yapacak değil mi? Tabii.
Ama yani farklı ülkelere riskleri dağıtmak için bir portföy yapıyorlar. Yaparken portföylerini Türkiye'de katıyorlar. Bunun bir faydası da bu insanlar tabii Türkiye ile daha aşinalaşıyor. Hayatında hiç Türkiye'yi görmemiş, Türkiye'ye gelmemiş, Türk kültürünü bilmiyor. Ama tabii bu vatandaşlık programı aracılığıyla Türkiye'yi tanıyor. Ve tabii bu başvurular esnasında Türkiye'ye gelmesi gerekiyor, ziyaret etmesi gerekiyor.
Onu siz mi eşlik ediyorsunuz? O prosesi merak ediyorum.
Evet, aynen.
Biraz anlatır mısınız?
Aynen. Türkiye'ye geldikleri zaman biz beraber çalıştığımız danışmanlık firmaları var. Yatırım danışmanlığı yapan firmalar var, partnerlerimiz var. Bu partnerlerimizle tanıştırıyoruz. Türkiye'deki yatırım fırsatlarını da tanıtıyoruz. Neler yapılabileceğini, evet, ne gibi imkanlar olduğunu.
Anlatıyorsunuz.
Bazen evet olumlu sonuçlar oluyor. Daha farklı yatırımlar da yapıyorlar. Bunun dışında Türk vatandaşları hakkında.
Evet, yani bu sene için Japon, Hintli, Bir ülke daha vardı sanki.
Ya dünyanın her tarafına
Yok, Japon ve Hintli değil.
Çinli de var. Çinli şu anda evet Çinli,
Çinli var. Evet. Yatırım yapacak olan Türkiye'ye ve vatandaşlık.
evet aynen.
Evet, biz de yükselen pazarların aslında öncü ülkesiyiz diyebiliriz. Yani nasıl ayrışıyoruz, avantajlarımız ne Türkiye'nin diye sormak istiyorum ama burada sizin...
Yani şöyle nasıl ayrışıyoruz derken tabii vatandaşlık programını isterseniz biraz değerlendirelim.
Tabii tabii, aynen.
Yani vatandaşlık bizim uzmanlık alanımız, yatırım uzmanlığı değil. O tarafta çalıştığımız çok iyi uzmanlar var.
Tabii ki, tabii ki. Evet.
Bizim uzmanlığımız bu yatırımcı göç programları ve bu tarafta şeyi konuşabiliriz. Türk vatandaşlığının, vatandaşlığı programının yatırım kısmının mesela nasıl olduğunu ve nasıl geliştirilebileceğini, dünyadaki standartlardan bahsedebiliriz.
Tabii.
Bu noktada şöyle, Türkiye'de şu anda 7 tane yatırım opsiyonu var. Bu 7 yatırım opsiyonundan bir tanesini yaptığınız zaman işte bir vatandaşlığa başvurabiliyorsunuz. En aktif ve popüler şekilde yapılan olanı gayrimenkul opsiyonu. En çok yabancılar aslında vatandaşlık alırken efendim?
O da çok ilgi görüyor zaten. Gayrimenkul tarafına yatırımla vatandaşlık çok ilgi görüyor.
Tabii insanlar tabii baktığınızda yani gayrimenkul yatırımını insanlar zaten seviyor.
Değil mi?
Uluslararası insanlar gayrimenkul yatırım yapmasını seviyorlar. Bunun dışında da hani gayrimenkul bir anlamda risklerden de koruyor insanları yatırım yaptığında. Çünkü bir değer artışı var. TL değer kaybetse de Türkiye'de gayrimenkul sürekli değer kazanıyor.
Tabii ki. Kazanır.
Burada işte diğer vatandaşlık programlarından bahsedeyim isterseniz. İşte Karayipler'deki programlarda hepsinin ortak özelliği bir bağış opsiyonunun olması. Yani yatırımın daha çok bağış opsiyonu üzerinden ilerlemesi. Orada da gayrimenkul yatırım opsiyonu var.
Tabii.
Yine gayrimenkul yatırım yaparak vatandaşlık elde etmek mümkün ama yine de gayrimenkule de yatırım yapsanız yine devlet sizden belli oranlarda bağış ve ücretler alıyor. Yani ve bu bağış ve ücretler aslında daha kalıcı yatırım olarak ülkede kalıyor. Yani işte bugün baktığınızda Türkiye'den 2019, işte 2020'de pandemi vardı.
Değil mi?
2021'de gayrimenkul alan bir yatırımcı döviz bazında epey kar etti.
Evet.
İşte o zaman vatandaşlık 250 bin dolardı gayrimenkul için kriter.
Dolar. Evet.
270-280 bin dolarla gayrimenkul alan birinin gayrimenkul oldu 500-600 bin dolar şu anda. Vatandaşlığı da yanına hediye olarak almış oldu. Ama dünyada bu böyle değil. İşte Malta'dan bahsettik. Malta'da böyle...
Evet. Mesela Türkiye, çok affedersiniz, Türkiye programının içinde böyle bir uygulama var mı? Bağış falan gibi. Yoksa biz direkt çoğunluklu olarak gayrimenkul tarafından mı yapıyoruz?
Ya 7 tane yatırım opsiyonu var ama bence şu anda yatırımcıların %99'u gayrimenkul opsiyonu üzerinden ilerliyor. Yani gayrimenkul yatırımı yaparak vatandaşlığa başvurmayı tercih ediyorlar.
Ama bunu dağıtabilirsek daha iyi olur değil mi? Yani yatırımlara.
Tabii şimdi aynen. Tabii bu çok uzun bir konu. Bunun için ayrı kocaman uzun bir program yapmamız lazım.
Tabii tabii. Tabii ki. Tabii ki. Yani kısaca.
Çok detaylı bir konu.
Doğru.
Bizim de zaten uzmanlık alanımız aslında.
Aynen.
Ama şöyle şunları söyleyebilirim.
Birinci olarak zaten baktığınızda yani programın da başında da bahsettiğim gibi burada devletler bu kanunları yaparken ucuz finansman elde etmek istiyorlar. Ucuz finansmana erişim sağlamak istiyorlar. Ve işte bu ucuz finansman karşılığında yabancı yatırımcılara vatandaşlık veya oturum vererek ödül veriyorlar aslına baktığınızda.
Anlıyorum.
Ama Türkiye'deki güncel durumda karlı bir gayrimenkul yatırımı yapılıyor ve beraberinde de bir vatandaşlık elde edilmiş oluyor.
Vatandaşlık öyle.
Burada mesela girişim sermayesi yatırım fonları daha ön plana çıkarılabilir.
Mesela.
Çünkü istihdam yaratacak yatırımları ön plana çıkartmak daha iyi. Hani toplumun refahını arttırmak açısından hem de gayrimenkul fiyatlarını da kontrol altında tutmak açısından da önemli bir şey.
Tabii ki.
Bu istihdam yaratmak çok önemli. Ondan sonra devletimiz için, üniversitelerimiz için önemli projelerde proje finansmanı olarak kullanılabilir. Bu yabancı yatırımcılardan gelecek oturan yatırımlar diye yani söyleyebilirim.
Düşünebiliriz tabii.
Bunun dışında mesela şeyleri örnek vermek istiyorum. Bu son dönemde işte Portekiz'de bir altın oturma izni programı var. Oturma programı var. Bu Portekiz programında işte bir 6 aydır yaklaşık işte kapandı, kapanacak diye bir tartışmalar devam ediyor. İlk tartışmanın çıkış noktası Portekiz'de gayrimenkul fiyatlarının artışı ve lokal halkın, yerel halkın gayrimenkule erişiminin kısıtlanmasıydı. Şu anda güncelde geldikleri noktada Portekiz'de altın oturma izni programı devam edecek. Ama içerisinden gayrimenkul yatırımını çıkarıyorlar.
Anladım.
Öyle bir öngörüleri var şu anda ve gayrimenkule yatırım yapan yatırım fonlarını da çıkarıyorlar aynı zamanda.
Anladım.
Gayrimenkul yatırım fonlarını bu programlara eligible olma noktasında. Daha çok işte hisse senedi, finansal piyasalara yatırım yapan fonları vesaireleri ön plana çıkaracaklar.
Yatırım tabii. Mesela bu sene sizin de iştirakini yaptığınız bu Japon, Hintli ve Çinli yatırımcılar ama doğrudan yatırım olarak geliyorlar. Değil mi? Doğru mudur?
Evet, yani bunlar tabii Türkiye'den gayrimenkul alıp vatandaşlık elde eden insanlar.
Hayır ama ayrıyeten iş olarak da yatırım yapıyorlar.
Yani şöyle tabii yani hepsi için spesifik olarak hepsi spesifik ticari yatırımlar yapmıyorlar ama geldiklerinde ticari opsiyonları da değerlendiriyorlar, ülkeyi de tanıyorlar.
Sektörü. Evet. Opsiyonla değerli.
Yani sonuçta buna şöyle bakmak lazım. Bir yerde hani bir laf vardır, çevrendeki 5 insanın ortalamasısındır diye.
Değil mi?
Yani buraya gelip Türkiye'de ne kadar çok vakit geçirirlerse burayı daha çok, daha iyi tanıyorlar. Daha çok seviyorlar.
Ve fırsatları görüyorlar.
Sevdikçe de tabii yani mesela ilk vatandaşlık elde ederken gidiyor işte 400 bin dolarlık bir gayrimenkul oluyor, vatandaş oluyor. Lüks bir şeye yatırım yapmak istemiyor ama 100 milyon doların üstünde serveti var veya milyarder. Kendi yaşayacağı kriterlerde bir ev değil 400 bin dolara satın aldığı ev.
Tabii.
Ne yapıyor? Geliyor Türkiye'ye, geldikten sonra vatandaşlığı aldıktan sonra daha sık gelmeye başlıyor. İşte Bodrum'a gidip gelmeye başlıyor bu sefer.
Gidip gelince orayı çok seviyor.
Orayı beğeniyor, orada yok.
Evet, ondan sonra diyor ki yazın Dubai çok sıcak ama vergi planlamasından dolayı da ben Dubai'de yaşıyorum.
Evet.
<laughs> İşte kışları da çok keyifli, yaşaması da güzel. Ben diyor yazları gideyim Bodrum'da geçeyim. Bu sefer gidiyor. İşte bir malikane satın alıyor mesela. İşte 5-6 milyon euroluk yatırımlar yapıyor gibi olabiliyor.
Böyle işliyor yani.
Tabii onun dışında her zaman iş insanları her zaman fırsatları arıyorlar.
Evet.
Yeni fırsatlara açıklar ve Türkiye'de fırsatlar ülkesi baktığınızda bundan dolayı farklı yatırımları da değerlendiriyorlar.
Hı hı. Evet. Evet, şimdi bir dakikamız falan kaldı. Zaman konu çok trend olduğu için <laughs> zaman çabuk geçiyor.
Evet.
Bu pasaport endeksini sormak istiyorum. Çünkü sizin de Henley Partners'ın burada bir araştırması var ve burada Türkiye'de endekste yükselmiş. Yani pasaportumuz değer kazanmış.
Evet. Hı hı.
Biraz konuşabilir miyiz?
Ya tabii bu Henley Partners Pasaport Endeksini biz 18 yıldır yayınlıyoruz.
Hı hı.
Burada 199 tane pasaportun güçlerinin sıralamasını yapıyoruz. Dünyada 227 tane seyahat noktasını baz alarak, yani burada işte bu pasaportlar bu ülkelere nasıl girebiliyor, çıkabiliyor diye işte sıralamasını yapıyoruz. 3 ayda bir de güncelleyip paylaşıyoruz endeks şeklinde.
Mesela.
Web sitemizde güncel bir şekilde var.
Evet.
Bunun datalarını biz IATA'dan alıyoruz.
Hı hı.
IATA da bunu havayolu şirketlerinden alıyor. Havayolu şirketlerinden işte ülkelere vizesiz girme durumunu sorguluyor.
Evet.
Onu da biz oradan alıp endeksleşip paylaşıyoruz.
Hı hı. Biz kaç puan yükseldik? Onu
Türkiye evet şu anda 51. Son 3 yılında Türkiye 57'den 51. sıraya yükseldi aslında baktığınızda.
neyse. Hı hı.
Bu güzel bir trend ama 2006'dan bu yana baktığımızda, yani raporu yayınladığımız yıldan bu yana baktığınızda bir gerileme var. Yani 46'dan 51. sıraya gelmiş durumda. Bunun da sebebi Türkiye'nin vizesiz girebildiği noktanın ülke sayısının azalması değil, altındaki ülkelerin daha çok çalışması.
Hı. Çalışması. Anladım.
Yani ona da yine örnek vermek gerekirse Birleşik Arap Emirlikleri bu noktada çok iyi. 2006 yılında Birleşik Arap Emirlikleri 62.
Evet.
sıradaydı. Pasaport endeksinde şu anda 12. sırada.
Evet.
Yani vizesiz girebildiği ülke sayısını çok arttırdı. Bu bizim aynı zamanda Henley Partners olarak devlete danışmanlık tarafında verdiğimiz danışmanlık çalışmalarından bir tanesi.
Da bir tanesi bu. İnşallah yükselen pazarlarda Türkiye çok daha iyi konuma gelir. Yatırım da geliyor. Çinlilerden, Hintlilerden dedik. Daha iyi olur inşallah. Çok teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun inşallah.
Vize sorunu da çözülür en kısa zamanda diyorum Burak Bey.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Çok teşekkürler.
Çok mersi, tekrar bekleriz.
Çok sağ olun. Sağ olun.
Evet, Henley Partners Türkiye Direktörü Burak Demirel sorularımızı yanıtladı. Haftaya görüşmek üzere. Hoşçakalın.